Evet çocuklar, iyi günler. Sosyal bilgilerden bir ders anlatımı yapalım dedik. Bir deneme yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Neyi anlatacağız bugün? Aslında geçen hafta EBA üzerinden anlatılan dersin bir tekrarını yapmak istiyorum. Neydi bu ders? Ülkemizin doğal kaynakları ve doğal kaynakların ekonomik faaliyetler üzerine etkisi. Yani doğal kaynaklarımız ve ekonomik faaliyetler adlı konuyu şöyle bir özet geçelim, bir anlatalım istedim. Bu konu kitabınızın 160. sayfasından başlıyor. 61, 62, 63, 64 ve 66. ve 67. sayfanın sonuna kadar, hatta 68, 69'a da devam ediyor. Bunun sonunda da 69. sayfadaki etkinliği yaparak konuyu bitireceğiz. Tabii ki bu etkinliği yapma işi size kalmış olacak. Bu sizin ödeviniz olacak. Konu anlatımı bittiği vakit. Şimdi doğal kaynaklarımız nedir ile başlayacağız ve bunlara bağlı olarak da ekonomik faaliyetlerimiz üzerinde duracağız. Kitabımızı burada kaldırıyoruz. Kenara koyuyoruz. Diyoruz ki doğal kaynaklarımız nelerdir? Doğal kaynaklarımız deyince aklımıza ilk gelen şey topraklarımızdır. Sonra su kaynaklarımızdır. Sonra madenlerimizdir. Ve son olarak da ormanlarımız. Bunlar bizim doğal kaynaklarımız. Doğal kaynaklarımız olarak bunlardan ekonomik olarak neler yapabiliriz, onlara bakacağız. Şimdi ben bunları bu şekilde yazdım. Fakat toprakları anlatırken bunların bölümüne taşabileceğiz. Taştığımız vakit ben bunları sileceğim. Sildiğim yerleri siz videoyu durdurup defterinize not etmeniz gerekiyor. Yani o noktaya geldiğimizde siz bunları defterinize not edeceksiniz. Şimdi toprağı ne şekilde kullanabiliriz? Toprağı bizim kullanma şeklimiz 4 şekilde oluyor. Nedir bu şekiller? Tabii ki aklınıza ilk gelen şey tarım. Tarımsal faaliyetlerde kullanabiliriz toprağı. Peşinden hayvancılık yapabiliriz toprağın üzerinde. Ardından çimento ve kireç yine doğrudan topraktan üretilen sanayi ürünleridir. Peşindense topraktan seramik çini ve porselen üretimi de topraktan yapılır. Bu çimento, kireç, seramik, çini ve porselenle ilgili herhangi bir açıklama yapmayacağım arkadaşlar. Bunlar zaten direkt toprağı ham madde olarak kullanan sanayi alanları. Ama tarımla ilgili bazı şeyleri konuşmamız gerekiyor. Mesela tarım ne üretebiliriz? Baklagiller üretebiliriz. Tahıllar üretebiliriz. Sanayi ürünleri üretebiliriz. Ben buraya ü koyuyorum kısaca. Tahtam küçük çünkü istediğim her şeyi yazamıyorum. Sanayi ürünleri ve sebze, meyve üretebiliriz. Şimdi biz bu noktaya geri geleceğiz arkadaşlar. Yani baklagiller, tahıllar, sanayi ürünleri ve sebze meyve noktasına geri geleceğiz. Ama siz şunu biliyorsunuz. Bu ürünlerin hangi bölgemizde yetiştiğini zaten biliyorsunuz. Bir önceki konuda biz bunların haritalarını ve etkinliklerini yapmıştık. Hani nokta nokta koymuştuk falan. Oradan biliyor olmanız lazım. Hayvancılık konusunda ise büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık, ipek böcekçiliği ve arıcılık hayvancılık alanlarıdır. Örneğin şunu da biliyorsunuz. Büyükbaş hayvancılığın ülkemizde Doğu Anadolu bölgesinde en yaygın yapılan ekonomik faaliyet olduğunu, küçükbaş hayvancılığın daha çok İç Anadolu, Ege ve Akdeniz bölgesinde yapılan, Güneydoğu Anadolu bölgesinde bunlardan bir tanesi yapılan ekonomik faaliyet olduğunu, ipek böcekçiliğinin Bursa Balıkesir civarında yaygın olarak yapıldığını, arıcılığın ise ülkemiz genelinde yapılan bir ekonomik faaliyet olduğunu biliyoruz. Şimdi buraya kadar toprağa bağlı ekonomik faaliyetleri konuştuk. İşte çimento, kireç üretimi, seramik, çini, porselen falan. Gelelim su kaynaklarımıza. Su kaynaklarından ne olarak yararlanabiliyoruz? Burada da 3, 4 tane yine ana yararlanma şeklimiz var. Nedir bu dördü? Şöyle yazalım. Su kaynaklarımızdan tarımda sulama amaçlı yararlanabiliyoruz. Ekonomik faaliyet olarak konuşuyoruz. Tabii ki evlerimizde içme suyu temizlik amacıyla kullanıyoruz ama bu bir ekonomik faaliyet değil. Enerji üretimi üretimi yapıyoruz. Enerji üretimini biraz açıklamamız gerekiyor tabii ki. Enerji üretimi derken barajlardan enerji üretim şekli var. Yine su kaynaklarımızdan şu şekilde yararlanabiliyoruz ki balıkçılık diyebiliriz biz buna. Bu ikiye ayrılıyor tabii ki. Tatlı su balıkçılığı, tuzlu su balıkçılığı diyelim ve B şeklinde noktayla bitirelim bu işi de. Balıkçılığın dışında arkadaşlar su kaynaklarından biz bir de turizm olarak yararlanabiliyoruz. Turizmden ne şekilde yararlanıyoruz? Bu birkaç şekilde olabiliyor. Deniz turizmi, akarsu turizmi. Ne bu akarsu turizmi? İşte rafting gibi sporlar yapılabiliyor akarsular üzerinde. Yine turizm olarak kaplıcalar. Kaplıcalar yani yer altından çıkan sıcak sularla birlikte yapılan sağlık turizminden bahsediyoruz. Yine enerji üretimi sırasında su kaynaklarından jeotermal enerji şekli var. Yani yer altından çıkan suyun aşırı sıcak olması, basınçla birlikte çıkması ve o basınçla birlikte elektrik üretilmesi esasına dayalı enerji üretme şeklimiz var. Şimdi gelelim madenlerimize. Madenlerimizde de şöyle bir durum var arkadaşlar. Madenlerimizi enerji kaynağı olan madenlerimiz var. Nedir bu işte? Taş kömürü, lignit. Yazalım bunları. Taş kömürü, lignit, petrol. Bunlar yer altından çıkıyorlar ve bizim enerji kaynağımız olarak bunlardan yararlanıyoruz bizler. Madenlerimiz, bir de ham madde olan madenlerimiz var. Kırmızıyla yazacaktık ama böyle olsun. Bir daha silmeye uğraşmayalım. Ham madde olan madenlerimiz neler? İşte demir, krom, fosfat, alüminyum gibi.
Bunlar da sanayinin ham maddesi olarak kullanılıyorlar. Biz de bu madenlerimizin de nerede çıkarıldığını biz daha önceki dersimizde yine görmüş, harita çalışmasını aynı şekilde yapmıştık arkadaşlar. Sizin bunları biliyor olmanız gerekiyor daha önceki derslerimizden. Ham maddeyi düzeltelim. Maviyle birlikte yazalım. Gelelim ormanlarımıza. Ormanlarımızdan ne yapıyoruz arkadaşlar? Mobilya sanayinin ham maddesidir ormanlarımız. Mobilya sanayisinde kullanılabilir. Kağıt sanayisinin ham maddesidir. Yakacak olarak da kullanılır ama bunu pek tercih etmeyiz biz hayatımızda. Çünkü ormanların yakılarak tüketilmesi doğaya yapılacak en büyük ihanetlerden bir tanesidir. Mümkünse ormanlarımızı kullanacaksak ki hiç kullanmamayı tercih ederiz biz. Ama kullanacaksak mobilya ve kağıt sanayisi olarak kullanmak yine de insanlara ekonomik bir fayda sağlayacağından dolayıdır ki tercih edilen şekiller olmalı. Yani ormanlarımızı mobilya ve kağıt olarak kullanmalıyız en azından diyoruz. Şimdi bunlar doğal kaynaklarımızı ne şekilde kullandığımıza dair söyleyebileceklerimiz. Yani biz doğal kaynaklarımızı bu şekilde ekonomik faaliyete dönüştürebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında yani şimdi ben burayı komple sileceğim. Siz burayı defterinize yazmış olmanız gerekiyor. Videonun bu noktasında videoyu durdurup. Anlaşılmış mıdır? Umuyorum anlaşılmıştır. Şimdi ne yapacağız? Ben burayı komple sileceğim. Bu su kaynaklarımız, madenlerimiz falan hepsi gidecek. Bunu neden yapıyorum? Şimdi biz bunu yapma sebebimiz şu. Topraktan diyelim ki ne yaptık? Tarım yaptık. Tarım yaptık ve ne ürettik? Atıyorum çay ürettik. Yani çay tarımı yaptık. Bu çayı biz topraktan ürettiğimiz gibi, yani hasadımızı yaptığımız gibi kullanamıyoruz. Yani yeşil çay yaprağını hiçbir şekilde kullanamayız. Bunun ne yapılması lazım? İşlenmesi lazım. İşlenmesi için nereye gitmesi lazım? Fabrikaya, yani sanayi alanına gidip orada bir fabrikada işlenip çay işlenmesi, çayın işlenmesi gerekir. Çayın işlenmesiyle birlikte işlenmiş çay fabrikadan çıkar ve buradan markete gider. Markette ise bunun ticareti yapılır. Ticareti yapılır. Yani topraktan elde etmiş olduğumuz ve yapmış olduğumuz ilk ekonomik faaliyet tarım bize çay verir. Çay fabrikaya gider. Bu arada tabii bir de ne var? Hiç bahsini yapmadığımız bir de ulaşım olayı var. Aynı şey burada da var. Ulaşım olayı var. Yani tarımdan çay üretiyoruz, yeşil, fabrikaya gönderiyoruz. Onu fabrikada işliyoruz. Artık paketlenmiş ve kullanıma hazır çay. Oradan da markete gidiyor ve bunun ticareti yapıyoruz. Yani vatandaşa çay paketleri olarak satılıyor ve en sonunda da tüketim noktasına geliyor. Dolayısıyla burada bir ekonomik faaliyet zinciri var. Şimdi çay nerede üretilir dediğimizde hemen sizin aklınıza ne geliyor? Rize ve Trabzon'un doğusu. Dolayısıyla çay fabrikasının nereye kurulacağına dair de fikir hemen kafanızda oluşuyor olması gerekiyor. Ve tabii ki bunun da Türkiye'ye dağıtımı ve marketlere ulaştırılması üzerine ulaşım ağını da aklınıza getirmeniz gerekiyor ticarete gitmesi için bu yolun. Bunların hepsi ayrı bir ekonomik faaliyet zinciri. Biz şu ikisine, yani tarım ve sanayiye üretim diyoruz. Bunlar bir üretim yapıyorlar. Yani bir ürün elde ediyorlar. Ulaşım ise burada hizmet. Çünkü herhangi bir ürün üretmiyor. Aynı hizmet burada da tekrar var. Marketteki yapılan ticaret işi de yine aynı şekilde hizmet sektörünü oluşturuyor. Yani üretim sektörü ve hizmet sektörü iç içe çalışarak insanların ihtiyaçlarını bir şekilde gideriyor. Bir başka örnek verelim buna. Örneğin yine tarımdan gelelim. Ne örneği verelim? Ayçiçeği. Ayçiçeği tarımı ülkemizde en çok nerede yapılır sorusunun cevabını hemen kafanızdan oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve aklınıza direkt gelmesi gereken bölge, evet, Marmara bölgesi, bildiniz. Marmara bölgesinde ayçiçeğinden ne yapabiliriz? Hemen tabii ki kuru yemiş gelecek aklınıza, çekirdek çitleriz. Hayır, o değil, o değil. Onu sonraya saklayın. Aklınıza gelmesi gereken ilk şey bunun buradan fabrikaya gitmesi, yani sanayi ve oradan fabrikada ne üretilir bundan? Ayçiçek yağı. Şimdi biz ayçiçek yağı fabrikasını nereye kurmamız mantıklı olur? Tabii ki ülkemizde üretilen ayçiçeğinin %72'sinin üretildiği bir bölge var. Neresi bu? Marmara bölgesi. Fabrikayı da nereye kuracağız? Tabii ki daha çok Marmara bölgesi ve onun etrafına kurmamız bizi ekonomik açıdan rahatlatacaktır. Fabrika ve tabii ki bundan sonrasını biliyorsunuz. Bu sefer market demeyeceğim, pazarlama diyeceğim. Çünkü aynı anlama geliyor. Yani fabrikada üretilen ayçiçeği yağının pazarlamayla birlikte insanlara ulaştırılması süreci ile birlikte iş bitiyor. Bu toprak üzerinden elde ettiğimiz herhangi bir ürünün pazarlama noktasına ulaşılana kadar ki ekonomik zinciriydi. İki tane örnek verdik burada. Şimdi burayı da sileceğim. Siz benim bu sildiklerimi tabii ki silmeden hemen önce videoyu durdurup yeniden yazmanız gerekiyor. Toprakları aldık, sildik. Sudan örnek vereceğim çünkü artık. Ne vardı burada? Su kaynaklarımız. Ne demiştik? Turizm. Turizmle birlikte otelcilik. Değil mi? Zincirleme olarak gelişen ekonomik faaliyetler. Bunun yine altına balıkçılık demiş olsaydık biz. Balıkçılıkla gelişen bir sanayi kolu var mıdır? Vardır. Ne vardır? Balık yağı sanayisi vardır mesela. Bu yine buradan pazarlamaya gider. Balık yağı üretimi diyelim biz buna. Yani bu şekilde ekonomik zincir gelişir. Yine madenlerimiz demiştik buraya. Madenlerimize örnek ne demiştik arkadaşlar? Demir mesela. Demir çıkarılır. Sivas, Divriği, Malatya arasında o bölgede çıkarılır. Ama nerede işlenir demiştik? Zonguldak civarında, Ereğli'de, Karabük'te işlenir. Demir, çelik sanayisi.
Ve buradan nereye gider? Pazarlama. Örneğin çelik tencere yapılır ve pazarlama sektörüyle birlikte insanlara sunulur. Demir çelik sanayisinin işte demirin Sivas Malatya civarında çıkarılıp Zonguldak civarında işlenmesinin sebebini konuşmuştuk. Çünkü orada ne vardı? Taş kömürü. Bu ikisi ancak bir arada olduğu vakit arkadaşlar demir çeliğe dönüşebiliyor. Yani demir ve taş kömürü. Yine ormanlarla ilgili ekonomik faaliyetlerimizde konuşmuştuk arkadaşlar. Onları söylemiştik neler yapılabileceğini. Bu ekonomik faaliyetlerin de tabii ki mantıklı olanı nedir? Ormanlar neredeyse ormanlara dayalı ekonomik faaliyetler de en çok orada yapılmalıdır ve aklımıza gelen ilk bölge tabii ki Karadeniz bölgesi olacaktır. Ardından da Akdeniz bölgesi aklımıza gelir. Evet, doğal kaynaklarımız ve bunlarla ilgili ortaya çıkan ekonomik faaliyetlerle ilgili anlatacağımız ders bu kadar arkadaşlar. Umuyorum faydalı olacaktır. Kendinize iyi bakın.